Ünlü komedyen Ata Demirer, Bozcaada'daki evinde yeni film projesi için çalışmalarını sürdürürken talihsiz bir kaza geçirdi efendim. Hastaneye kaldırılan ve hemen ameliyata alınan Demirer yaşadıklarını ve son durumunu sosyal medya hesabından anlattı.
Bir sağlık sorunu yaşadım. Şu bağlardan biri koptu. Bileğim burkuldu. Zaten o bağlar o güne kadar nasıl dayandı bilmiyoruz. Böyle bir şeyi taşıyorlar yani.
Evinde kaza geçirdi, apar topar ameliyata alındı.
En kötüsü de M R'a girdim, M R'a. Fakat felaket bir alet o. Pide fırını gibi bir şey o. Yağlıyorlar, ballıyorlar seni, veriyorlar içeri. Bir de sesi var. Gor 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 gor, vil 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 vil, cal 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 cal, dil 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 dil.
Ünlü komedyen Ata Demirer hayranlarını korkuttu. Yaz aylarını Bozcaada'daki evinde geçiren Demirer'in başına talihsiz bir olay geldi.
Tamamdır. Geçmiş olsun.
Oldu. Allah razı olsun. İyi günler.
Demirer yeni film projesi için evinde çalışmalarını sürdürüyordu. O sırada yaşadığı talihsiz bir ev kazasıyla ayak bileğinden rahatsızlandı.
Doktorun şakacısına dayanamıyor. Ya ayağımı tutsalar zaten çığlık atıyorum. Almış ayağımı öyle. <laughs> Ata Bey, siz bundan da bir malzeme çıkarırsınız.
Ünlü komedyen hemen hastaneye kaldırıldı ve burada yapılan tetkiklerin ardından ameliyata alındı.
Çok acayip bir şeymiş be ya.
Ve operasyon başarılı geçti. Ünlü komedyen sosyal medyadan bir iyi bir de kötü haber verdi.
Sevgili dostlar, talihsiz bir ev kazası sonucu ayak bileğimden operasyon geçirmek durumunda kaldım. Operasyon başarılı geçti. İyiyim. Maalesef sonbaharda çekmeyi planladığımız Bursa Bülbülü filmimizi ileri bir tarihe erteliyoruz. Sağlıklı günlerde kavuşmak üzere.